Merhaba sevgili arkadaşlar. Prenseslerin Annesi Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Benim dillere destan, balon gibi kabaran poğaçamı yapıyoruz. Hamur yoğuracağız, mayalandıracağız. E hadi beklemeden bakalım nasıl yapıyoruz? Buyurun tarife. iki su bardağı ılık süt, bir paket instant maya, üç yemek kaşığı toz şeker ve hepsini birden güzelce çırpıyorum. Maya biraz eridikten sonra bir adet yumurtayı ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Ardından burada altı su bardağı unum var. Unu dikkatlice ekliyorum. Hanımlarımız çok marifetli. Eminim ki herkes biliyordur. Ama yine de unutulmaması için hatırlatmakta yarar görüyorum. Unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un miktarı az da olsa farklılık gösterebiliyor. Lütfen bu yüzden dikkatlice ekliyoruz. bir yemek kaşığı tuzu, yarım su bardağı erimiş tereyağını da ekleyip spatula ile karıştırmaya, toparlamaya devam ediyorum. Değerli arkadaşlarım, tercihe göre margarin de kullanabilirsiniz. Spatulayı çıkardıktan sonra hamurun kıvamı cıvık bir hamur. Ellerime yapışmaması için ellerimi yağlayıp yoğurmaya başlıyorum. Hamuru tezgaha alıyorum. Biraz da altına un serip hamur özleşene dek güzelce yoğuruyorum. Kabın altına biraz un serdikten sonra hamuru kaba aktarıyorum. Ardından üzerini de örtüp mayalanması için kırk kırk beş dakika kadar ılık bir ortamda dinlendiriyorum.
Ellerimi tekrar yağlıyorum. Ardından güzelce mayalanmış olan hamuru tezgaha alıyorum. Şöyle kenarını köşesini toparladıktan sonra mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra kurumamaları için üzerlerini örtüyorum. Merdane kullanmadan elimle bezeyi güzelce açıyorum. Bir pasta tabağı büyüklüğüne geldikten sonra üzerine beyaz peynir serpiyorum. Diğer tarafını üzerine kapatıp bastırıp kenarlarını sıkıştırıyorum. Daha sonra önden sarıp rulo yapıp kaldırıyorum. Bu sarma işlemiyle poğaçalarımız balon gibi kabaracak. Değerli arkadaşlarım, tarifin ölçülerini hem gramaj hem bardak ölçüsü olarak açıklama kısmına ekledim. Oradan bulabilirsiniz. Diğer bezelere de aynı işlemi uyguluyorum.
Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye hepsini dizdikten sonra üzerlerini örtüp on on beş dakika kadar tepsi mayası için dinlendiriyorum. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi şimdiden bu kadar güzel kabardılar. Daha da bu fırında kabaracak. Yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı sütü de ekledikten sonra fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum. Evet, biz fırına gitmeye hazırız. Önceden ısıtılmış iki yüz derecede alt üst ayardaki fırında takriben otuz otuz beş dakika kadar pişecek. Sanırım balon poğaça derken hiç de abartmamışım. Buyurun gelin bir de yumuşaklığına bakın. Her zamanki gibi yine yakından göstereceğim. Unutmadan videonun sonunda sayfamdaki farklı değişik tariflerden birkaç resim var. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Doku testi başlasın mı? Buyurun, iyi seyirler. Tarifi uygulamayı, afiyetle yemeyi, fikirlerinizi benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi ben sizleri her zamanki gibi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki tarifimde buluşana dek şimdilik hoşça kalın.